Hepinize merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizler için şöyle bir açılım yapmaya karar verdim. Yaz aşkı açılımı. Malum çoğumuz bir şekilde bir tatil, ufak da olsa tatil yaptık. Döndük. Bir kısmımız hala devam ediyor olabilir. Ama yaz aşkları da meşhurdur. Ya da flörtleşme dahi olsa, sadece göz temasıyla dahi olsa aklımıza düşmüş birileri olabiliyor. Onlarla ilgili bir açılım yapmak istiyorum 12 kartlık. Bakalım aklımıza düşen kişiyle aramızda neler olacak? Belki adresler, telefonlar alındı, verildi. Belki hiçbir şey olmadı ama yine de acaba beni düşünüyor mu diye merak ediyoruz. Belki ilişki bile başlamış olanlar vardır. Bir bakalım. Şimdi diyorum ki bu videoyu izleyen kişilerin yaz aşkı ile ilgili durumları neler olacak diyerek kestim. 1, 2, 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Evet, bir bakalım. Oo. Şimdi çok ilginç. Bu yani yaz aşkı dediğimiz şeyler daha gelip geçici şeyler gibi görünse de oldukça ciddiye gidecek olan bir ilişkinin başlangıcı. Hayırlara vesile olacak olan, evlilikle sonuçlanabilecek olan bir ilişkinin başlangıcı yaşanıyor. Çok keyifli geçirilmiş, inanılmaz zevk alınmış ve karşı taraftan size hoşlandığını belli eden adımlar gelmiş zaten. Kova burcu ya da hava grubu etkisinde bir karakter hoşlandığınız kişi. Biraz gözü pek, gözü kara, böyle dediğim dedik bir karakter aslına bakarsanız. Bir süre ilişki için bir flört zamanı var ama sonrasında inanılmaz mutluluk ve güzel bir ilişkinin başlangıcı olacak, ödülü olacak olan bir süreç var. Şimdi bahsettiğimiz kişi duygusal biri değil. Size nazaran biraz daha mantığıyla, rasyonalitesiyle hareket eden birisi. Size maddi anlamda şöyle söyleyeyim. Güçleriniz, iş durumunuz, kariyer durumunuz, sosyoekonomik statünüz aslında hemen hemen aynı. Dengeli bir maddi durum ilişkiniz olacak. Çünkü ciddiye varan evlilik konuşmalarının yapıldığı bir ilişki olacak bu. Üstünüzden ilişki başladıktan sonra bayağı bir Manevi anlamda da maddi anlamda da yükünüzü alacak olan bir ilişki bu. Birazcık zor bir insan. Yani memnun etmesi veya yani mesela kıskançlık huyu olabilir. Sizi uzakta olabilirsiniz, farklı yerlerde olabilirsiniz. Bunu ben karttan okuduğum için söylemiyorum ama hani bir şekilde kıskanabilir, aklı sizde kalabilir. Bu konularda da burnundan çok kıl aldırmayan biri, dikkatli olmalısınız. Oldukça nasıl diyeyim, karizmatik, dikkat çeken, hani çok yakışıklı ya da çok güzel diyebileceğimiz birisi değil aslında dıştan bakınca ama oldukça da yani kendi nevi şahsına münhasır kişiler vardır ya, bir ortama girdiğinde dikkat çeker, alımlı, böyle şeytan tüyü olan bir karakter. Şimdi ben biraz daha ipucu toplamak istiyorum. Bir bakalım bu kişiyle ilgili hani neler, evlilikle ilgili ne düşünüyor. Sizden başkasını şu an düşünmüyor. Buna net olarak emin olabilirsiniz. Aklındasınız ve sizi düşünüyor. Birazcık duygu durumu böyle inişli çıkışlı birisi. Biraz böyle ne düşüneceğini tam olarak bilemiyor. Hani o da diyor ki sonuçta yaz aşkı bu. Yani yazın tanıştığım, daha çok az tanıdığım birisi. Acaba yani ne olacak, niye bu kadar ciddi düşünüyorum ki tarzında düşünüyor. Buluşuyorsunuz. Net olarak buluşuyorsunuz. Bir araya tekrar geliyorsunuz. Tekrar orayla sınırlı kalmayacak bu ilişki. Hayatınızda resmen bir dönüm noktası, yepyeni ve ciddi bir ilişkinin başlangıcı olacak bu. Siz çok fazla aşık oluyorsunuz, aşka düşüyorsunuz. Gerçekten gıpta edilecek harika bir ilişki başlangıcı. Yani o kadar güzel bir açılım oldu ki ve hiçbir yaz aşkı açılımından bunları ben de beklemezdim. Kafanızda şu anda çok fazla şey kuruyorsunuz, kurmayın. Yani arayacak mı? Ay nasıl olacak? O benim için uygun mu değil mi? Böyle bunları, bu düşüncelere saplanmayın. Hiç gerek yok. Size gönlünü ve kalbini veriyor olacak ve aranızda duygusal ciddi temellere dayalı bir ilişki başlayacak. Yepyeni bir düzen kurmanızı gerektirecek yalnız ikinizin ilişkisi. Çünkü birazcık hani farklı yerlerde, uzak yerlerde yaşıyor olma ihtimaliniz var. Size saygı duyuyor bu kişi. Oldukça güçlü birisi olarak görüyor ve oldukça saygı gösteriyor. Zamana ve akışa bırakmanız gerekiyor ilişkiyle alakalı. Beklentide çok bulunmayın diyor. Aranızda inanılmaz bir cinsel tensel çekim var ve tutkulu bir ilişkiniz olacak. Onu söyleyebilirim. Ayrıyeten dediğim gibi uzak yerlerde olan birisiniz. Sanki uzak mesafe ilişkisi ama bütün bunların çözümü için, yani bu aranızdaki mesafenin de çözümü için zaten ciddi konular konuşulmaya başlayacak. Yani hani gerekirse ailelerin tanışması, gerekirse ben senin yanına geleyim sen benim yanıma gel tarzında konuşmaların yapılacağı bir ilişki haline gelecek. Çok güzel bir aşk açılımı çıktı yaz aşkları için. Bekleyin, bana da yorumlarda yazarsanız sevinirim. Kendinize özel baktırmak istiyorsanız her zaman söylediğim gibi 0539 238 1908 numaralı telefonuma WhatsApp mesajı atabilirsiniz. Aramalara dönemiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.